Değerli öğrencilerim, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sinir sistemini göreceğiz. Sinir sistemi ile beraber hem AYT'ye giriş yapmış olacağız, hem de 11. sınıflar için bir hazırlık dersi olacak. Biliyoruz 11. sınıfın ilk konusu sinir sistemi. Sinir sistemi ile beraber endokrin, diğer sistemler devam edeceğiz. Bu arada AYT konularımız da 11. ve 12. sınıf konularını içerdiği için AYT'ye de giriş yapmış olacağız. Evet, lafı çok uzatmadan hemen sinir sistemine giriş yapalım. Sinir sistemi nedir? Hücreleri nelerdir? Sinir sisteminde neler gerçekleşir? Bunlara bir göz atalım arkadaşlar. Doğadaki tüm canlılar iç ve dış ortamdan gelen uyaranlara karşı tepki gösterir ve buna karşı bir cevap sistemi oluşturur ki homeostasiyi sağlasınlar, iç dengeyi oluştursunlar. İşte homeostasiyi sağlayan, homeostasinin oluşmasını sağlayan sistemlerden bir tanesi sinir sistemi. Yine ilerleyen süreçte göreceğiz. Diğeri ise endokrin sistemdir. Bu şekilde iç denge sağlanır. Sinir sistemi ve endokrin sisteme denetleyici ve düzenleyici sistem de adı veririz arkadaşlar. Sinir sistemi homeostasinin sağlanmasını, refleksi, hafızayı, öğrenmeyi denetler, bilginin değerlendirilmesini sağlar. Yani içeriden ve dışarıdan gelen uyarıları, uyartıları bir şekilde <clears throat> denetleyen, değerlendiren, bunlara karşı işte hareketler oluşturan sistemimiz sinir sistemi. Nöron ve glia dediğimiz hücrelerden oluşur. Nöron sinir sisteminin fonksiyonel hücresi, glia ise yardımcı hücreler, işte destekleyici hücreler ki bunları göreceğiz zaten. Önce nörogliaları, yardımcı hücreleri aradan çıkaralım arkadaşlar. Sonrasında da işte nöronların yapısını, nöronların çeşitlerini hepsine değinelim. Sinir dokusunun hücrelerini genel olarak nöron ve nöroglia hücreleri oluşturur dedik. Nöronlar sinir sisteminin uyarıları iletebilme kabiliyetine sahip fonksiyonel hücreleridir. Nöroglialar ise nöronların beslenmesini, metabolizmalarına yardımcı olmasını sağlayan, metabolizmalarına yardım eden, koruyan, destekleyen hücrelerdir. Kimler peki bunlar? Hemen karşımıza oligodendrosit ve Schwann hücresi çıkacak. Oligodendrosit de Schwann hücresi de miyelin kılıf oluşturur. Miyelin kılıfı arkadaşlar göreceğiz birazdan. Nöronlarda iletimi hızlandıran yağ dokudur. Yağ kılıftır diyebiliriz. İzolasyonu sağlar. İşte bu miyelin kılıfı merkezi sinir sisteminde MSS'de Oligodendrositler, çevresel sinir sistemi yani ÇSS'de ise Schwann hücresi dediğimiz hücreler oluşturur. Bunların görevi miyelin kılıf oluşturmak. Ondan sonra astrositimiz var. Astrosit nöronlara yapısal olarak destek veren, kan beyin bariyerini oluşturan hücrelerdir. Ve bu şekilde neyi sağlarlar? Madde alışverişini sağlarlar. Efendi hücrelerimiz var. Ependim hücresi. Merkezi sinir sisteminde bunlar yine bunlar. Bunların görevi de boşlukları doldurmak artı BOS dediğimiz sıvıyı üretmek. Beyin omurilik sıvısını üretmek arkadaşlar. Boşlukları da doldurup bir şekilde sinir dokuyu oluştururlar. Savunma hücremiz mikroglia. Bunlar da merkez sinir sisteminde bulunuyor. Sinir doku içerisinde hücresel savunma oluşturur. Bu hücrelerimiz nasıl hücrelerdir? Fagositik yani fagositoz yapan hücrelerdir. Sinir sistemine bulaşmış mikroorganizmaları ya da sinir sisteminde kullanılmış yapılar, mesela nörotransmitter madde diyeceğim. Bunların temizlenmesini, yok edilmesini sağlayan hücreler. Evet arkadaşlar, bunlar nöroglia ya da glia hücreleri diye geçiyor. Yardımcı hücreler. İşte bu yardımcı hücreler ne yapıyor? Sinir sisteminin daha işlevsel, daha kolay bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan hücrelerimiz nöronlara desteklik sağlıyor. Nöronlara kolaylık sağlıyor. Nöron ne peki? İşte nörona gelelim. Nöronlar özelleşmiş sinir hücreleridir. İşte hücre gövdesi ve hücre gövdesinden, şurası hücre gövdesi arkadaşlar. Hücre gövdesi ve hücre gövdesinden çıkan uzantıları bulunur. Hücre gövdesinde çekirdeğimiz var, sitoplazmamız var, mitokondrimiz var bol miktarda. Bol miktarda granüllü endoplazmik retikulum var ki biz bunlara nisil tanecikleri diyoruz. Golgi gibi organeller bulunuyor. Uzun hücreler olduğu için nörofibril ve adı verdiğimiz nörofibril yani protein iplikler adı verdiğimiz yapılar akson ve dendrit boyunca uzanıyor. Hem bunlar hücreye şekil veriyor hem de madde taşınmasını sağlıyor diyeceğim. Nöronlar, burası önemli, özelleşmiş hücreler olduğu için sentrozom içermez. Bu nedenle nöronların bölünme özelliği yoktur arkadaşlar. Bu hücreler bölünmez. Embriyonik evrede bölünür, bölünür, bölünür. Ondan sonra gelişimini tamamladığında artık bölünme yeteneklerini kaybederler. Sinir hücresinin gövde kısmından çıkan kısa uzantılara dendrit diyorum. Uyartıları alan dendritlerdir. Yani uyartı dendritlerden alınır. Hücre gövdesi, ondan sonra uzun olan uzantısı yani akson boyunca devam eder. Akson, akson ucu derken bir sonraki nörona ya da bir sonraki yapıya iletilir.
Arkadaşlar nöronları görevlerine göre üçe ayıracağım. Bakın reseptör mesela deride bulunan hangi reseptörümüz var? İşte mekanoreseptör örnek vereyim. Bunları da yine göreceğiz. Mekanoreseptör. Mekanoreseptör uyarıyı alıyor ve uyarıyı duyu nöronuna aktarıyor. Duyu nöronu uyarıyı alıp ara nörona, ara nöronda motor nörona veriyor. Tabii ara nöronda vereceğimiz tepki oluşuyor. Motor nöronda uyartıyı efektör tepki vereceğimiz hücreye iletiyor arkadaşlar. Yani aslında nöronlar arasında da iş bölümü var ve bu iş bölümüne göre ben nöronları duyu, motor ve ara nöronlar olmak üzere 3 kısımda inceliyorum. Duyu nöronları şekilde gördüğümüz gibi dokunma, ses, ışık gibi duyusal uyarılara hassastır ve bu uyarıları merkezi sinir sistemine taşır. Yani reseptörden aldığını, burası da reseptör arkadaşlar, reseptörden aldığını nereye iletecek? Merkezi sinir sistemine, yani ara nöronlara iletecek. Motor nöronlar ise merkezi sinir sisteminden yani ara nöronlardan aldığı uyartıyı kime gönderecek? Hareket yapan sinyalleri işte harekete çevirecek, tepkiye çevirecek kaslara, salgı bezlerine ve benzeri organlara gönderiyor. Motor nöronda ara nörondan aldığı uyartıyı efektöre gönderiyor. Bir de internöronlarımız, ara nöronlarımız var. Bunlar da beyin ya da omurilikte bulunuyor. Bunlar işte tepkinin değerlendirildiği yer. Yani şuradan bölersek arkadaşlar şöyle ara nöron, duyu nöron, motor nöron dersek bakın ara nöronların bulunduğu yer merkez sinir sistemi. Duyu ve motor nöronunun bulunduğu yer ise çevresel sinir sistemi diye geçer. Şekillerine göre de nöronlarımız var ama müfredatta çok olmadığı için biz de çok değinmiyoruz. İşte multipolar nöronlar, ondan sonra bipolar nöronlar, ondan sonra unipolar nöronlar şeklinde. Bunlar da isimlerini bir kere duymuş olalım. Şimdi bu nöronlarda uyarı nasıl oluşuyor? Uyarı uyartıya nasıl dönüşüyor? İmpuls iletimi nasıl gerçekleşiyor? Bunlara bir bakalım. Bir nöronda impuls oluşumunu sağlayan en küçük uyarı şiddetine eşik şiddeti deriz arkadaşlar. Eşik şiddetinin altındaki uyarılar uyartıya dönüşmüyor. Şimdi uyarı dış etkenler, dış değişimler. Ama eğer bu uyarılar sinir hücresinde bir aksiyon potansiyeli, bir değişim, bir işte iyon farklılığı oluşturursa o zaman uyartı diyorum. Yani uyarının Uyartıya dönüşmesi için sinir hücresinde bir değişiklik oluşturması gerekiyor. İşte eğer uyarı uyartıya dönüşecekse bir eşik değer gerekiyor ki ben işte bu nöronun uyarılması için gereken eşik şiddeti, eşik değeri diyorum. Ondan sonra da zaten nöron ya hep ya hiç prensibine göre uyarılıyor. Evet, şu şekilde de gördüğümüz gibi bakın eşik değerin altında uyarı veriyorum, uyarı verdim, uyarı verdim ama olmadı. Eşik değerle beraber bakın aksiyon potansiyeli oluşmaya başladı. Yani birazdan göstereceğim. Nöronun içi ve dışındaki artı eksi yükler değişmeye başladı. Bu şekilde uyartı oluştu, uyartı oluştu. Bakın dikkat ettiyseniz uyarı şiddetini ne kadar arttırsam artırayım aksiyon potansiyelimiz sabit. Yani bir nöronda hız sabittir. Ama tabii frekans değişebilir. Dıştan veya içten gelen uyartıların sinir hücresinde oluşturduğu elektriksel ve kimyasal değişime impuls deriz arkadaşlar. İmpuls nasıl değişiklikler olacak? İşte hücrenin içi ve dışı arasındaki elektriksel yük değişimi gerçekleşecek. Normalde dinlenme halinde şekle bakarsak arkadaşlar dinlenme halinde şu işte kırmızı olan kısım nöronların içi negatif yüklüdür, dışı da pozitif yüklüdür. Bunu sağlayan tabii iyonlar var. Dışarıda bol miktarda sodyum, içeride ise potasyum iyonumuz var. Tamam, ikisi de pozitif iyonlar ama bir de bunların yanında işte klor iyonları var içeride ve dışarıda. Dışarıdaki sodyumlar klorürden fazla olduğu için dışarısı pozitif. İçeride ise klor iyonları daha fazla olduğu için içerisi de negatif yüklü. İşte bu pozitif negatif yükünü bozarsam hücre uyarılmış oluyor. Dinlenme halindeki nörona polarizasyon yani polarize durum diyeceğim. Dışarısı pozitif, içerisi negatif. İşte uyarı geldiği zaman sodyum kanalları açılıyor ve içeri sodyumlar girmeye başlıyor. İçeri sodyumlar girince içerinin yükünü pozitife çeviriyor. Ben bu duruma da ne diyorum arkadaşlar? Depolarizasyon diyorum. Yani polarize dinlenme halini bozdum. Depolarize oldu. Sodyum kanallarını açtım ve sodyumlar kolaylaştırılmış difüzyonla hücre içine doğru akın etmeye başladı. İçerinin yükünü de değiştirdi. Nöron uyarılınca hücre zarının geçirgenliği artar. Sodyumlar hücre içine ve potasyumlar hücre dışına çıkar. Birazdan da potasyumları dışarı çıkaracağım. Hücre içine giren sodyum miktarı daha fazla olduğu için içerisi pozitif, dışarısı negatif yüklü olur. Bu duruma depolarizasyon derim.
Depolarizasyon durdu. Potasyumlar dışarı çıkmaya başladı. Neden bunu yapmam gerekiyor? Çünkü arkadaşlar bu şekildeki bir nöron başka bir uyartı alamaz. Ama sinir sistemimiz çok faal, çok aktif. Yeni bir uyartı, yeni bir uyartı, yeni bir uyartı gelecek. Eski durumuma dönmem gerekiyor. İşte bu sırada bu sefer potasyumlar dışarı çıkıyor. Bakın potasyumlar dışarıda, sodyumlar içeride kaldı. Yani tamam, ben burada işte uyartıyı oluşturdum, depolarizasyon durumu ilerlerken arka tarafta da yani sonuçta süre gelen bir olay, yani burada uyartı devam ediyor. Burada durmuyor. O yüzden hemen arkasından, akabinden potasyumlar dışarı çıkıyor. Sodyumlar içeri giriyor. Tamam, yük durumunu değiştiriyoruz bu şekilde. Pozitif ve negatif oluyor ki buna da repolarizasyon diyoruz. Repolarizasyon. İmpuls geçtikten sonra depolarize bölge tekrar eski haline döner. Bunun için önce sodyumlar dışarı çıkar. Sodyumlar dışarı çıktıktan sonra dışarısı pozitif, içerisi negatif olur. Ama ilk durumu yakalaması için ondan sonra sodyum potasyum pompası devreye giriyor. Yani sodyum ve potasyumları yer değiştirmem gerekiyor. Bu şekilde artı ve eksi yük sağlanır ve en son yine sodyumlar ve potasyumlar da yer değiştirir ve polarize duruma dönüşür. Yani demek istediğim şey şu. Polarize durumda nöronun içi eksi, sodyum kanalları açıldı, içerisi depolarize oldu, pozitif yüklendi. Sonra bu arada potasyum kapıları açıldı, İçerisi yine negatif olmaya başladı. Hatta potasyum kapıları biraz geç kapandığı için bu bölgeye ben hiperpolarizasyon derim. Hiperpolarizasyon. Burada tabii sonradan eski haline gelecek. Sodyum potasyumla beraber, sodyum potasyum pompasıyla beraber tekrar polarize duruma gelecek. Bir nöronda impuls iletimi bu şekilde oluyor. Sodyum kanalları açıldığında sodyumlar içeri giriyor ve içerinin yükünü pozitif yapıp aksiyon potansiyelini değiştirip uyartıyı oluşturuyor. Yine dediğim gibi arkadaşlar, uyartı süre gelen bir olay, devam eden bir olay. O yüzden arkasında tekrar eski haline dönmesi lazım. Eski haline dönmesi için de repolarizasyon, sonra da polarizasyon işlemi gerçekleşir. Bir nöronda impuls hızı değişmez. Tabi nörondan nörona hız farklı olabilir. Bunlar da etkileyen faktörler miyelin kılıf, Schwann hücresinin ya da oligodendrosit hücresinin ürettiği miyelin kılıf arkadaşlar iletimi hızlandırır. Normalde miyelinsiz kılıf 10-12 metre bölü saniye hızla Uyartıyı iletirken ama miyelin olduğu zaman 10 kat artar. 120 metre bölü saniye hıza ulaşır. Yani miyelinli nöronlar 10 kat daha hızlıdır. Ondan sonra aksonun çapı. Şimdi bir akson çapı bir direnç oluşturur. Sodyumlar, potasyumlar geç girer, geç çıkar. Çap arttıkça bu direnç ortadan kalkar ve iletim hızlanır. İmpulsun <clears throat> akson boyunca ilerlerken ne harcayacağız? ATP üreteceğiz. O yüzden glikoz harcayacağız. O2 harcayacağız. ATP kullanacağız. Bu arada da bol miktarda karbondioksit oluşacak ve nöronun sıcaklığı da artacak. Uyartının kuvveti, uyartının tekrarlanma sıklığı, uyartının süresi, uyartı alan reseptör sayısının artması gibi faktörler de impuls sayısını etkiler. Bakın impuls sayısını diyorum. İmpulsun hızı bir nöron boyunca değişmiyor. Sinapstan impuls geçişi, sinir hücresinin geçişinden birazdan sinapslardan da bahsedeceğim. Sinaps dediğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir nöron ile başka bir nöron arasındaki boşluk. Bu bölgede de kimyasal bir iletim olduğu için burada da uyartı biraz daha yavaş gerçekleşecek. Evet, sinapsta iletim dedik. Sinaps yine dediğim gibi bakın dendrit, hücre gövdesi, akson, akson ucu. Şu akson ucunu biraz büyüttük. Akson ucundan diğer nöronun, sonraki nöronun dendritine bir uyartının geçmesi gerekiyor. Burada bir bağlantı yok. Burası hücreler arası boşluk. Burada sıvı var. Yani burada bir elektriksel iletim değil, bir kimyasal iletim söz konusudur. Şimdi uyartı <clears throat> geldi, şuradaydı, şuraya geldi, şuraya geldi. Uca, akson ucuna geldiğinde sodyum kapıları değil de bu sefer kalsiyum kapıları açılıyor. Ve kalsiyumlar içeri girmeye başlıyor. Hem içerinin yükünü pozitif yapıyor, uyartıyı iletiyor. Hem de burada nörotransmitter madde dediğimiz kimyasal maddeler var. Bunların içinde bulunduğu vezikülleri, keseciklerin egzostozla sinaps boşluğuna dökülmesini sağlıyor. Bu şekilde egzostozla sinaps boşluğuna dökülen nörotransmitter maddeler difüzyonla ilerleyip dendritin, diğer hücrenin dendritinin reseptörlerine bağlanıyor. Bakın, reseptörlerine bağlandığında sodyum kanallarını açıyorsa bu sefer diğer nöronun iç kısmı yani dendritten başlar, negatif yükleri pozitif olur. Yani uyartı bir nörondan diğerine geçmiş olur. Bakın nöronun geçişi ne? Eksilerin artıya dönmesi. Burada da ne oldu işte? Eksiler, şuradaki eksiler artıya döndü ve bu şekilde uyartı kimyasal sebep, kimyasal etkenlerden dolayı bir sonraki nöronun dendritine aktarıldı.
Açık bir şekilde tane tane ilerleyelim. Sinapslarda impuls iletimi. İmpuls iletimi sadece kimyasal olarak gerçekleşir. Nörotransmitter maddeler sayesinde bir nörona uyartı geldiğinde akson ucunda bulunan ve nörotransmitter maddeler taşıyan sinaptik kesecikler egzositozla boşluğa bırakılır. Bunu tetikleyen kimdi arkadaşlar? Kalsiyum iyonu. Değil mi? Kalsiyum artı 2 yüklü kalsiyum iyonu nörotransmitter maddelerin bulunduğu sinaptik kesecikleri egzositozla boşluğa bıraktı. Bu nörotransmitter maddeler bilginin bir nörondan diğerine aktarılmasını sağlayan kimyasal uyarıcılardır. Protein yapılı bileşiklerdir arkadaşlar. Ondan sonra bir saniye arkadaşlar. Evet, devam edelim. <clears throat> Diğerine aktarılmasını sağlayan kimyasal uyarıcılardır dedik. Nörotransmitter maddelere ne diyoruz? Asetilkolin, serotonin, histamin, adrenalin, noradrenalin gibi maddeler. Bunlar artı yükün, yani artı yükün bir sonraki hücreye geçmesini sağlıyor. Bunu nasıl sağlıyor? Gidiyor reseptöre bağlanıyor diğer nöronun. Orada sodyum kanallarını açtırdığı zaman işte içerisi pozitif yükleniyor, içerisi depolarize oluyor. Bu şekilde uyartı iletmiş oluyor, kabul ediliyor. Sinapslarda gelen her impuls diğer nörona aktarılmaz. Hani dedik ya, kanalları açtırması gerekiyor. Ki biz buna ne diyoruz? Seçici direnç diyoruz. Böylelikle impuls ilgili efektöre ya da ilgili bölgeye aktarılıyor. Bakın sinir ağımız, yani değil mi? Çok gelişmiş bir ağ sistemi. Benim bir nöronum işte etkilendi. Bütün nöronlarımın uyarılması gerekiyor. Ama bu ne yapar? Çok fazla enerji tüketimi ve büyük bir karışıklığa sebep olur. Bu yüzden işte bir seçici direnç var. Gitmesi gereken, gitmemesi gereken nöronlar işte buna göre belirlenip bazılarında impulslar iletilirken bazılarında ise iletilmiyor. Sinaptik uçlardan salgılanan nörotransmitter maddeler eğer impulsun diğer nöronla iletilmesini sağlıyorsa kolaylaştırıcı sinaps diyorum. Eğer impulsun diğer nöronla iletilmesini engelliyorsa buna da durdurucu sinaps diyorum. Bu şekilde ne oluyor? Seçici direnç sağlanıyor. Ondan sonra görevi biten nörotransmitter madde ya hidroliz edilecek ya da Geri emilecek ve bu şekilde arkadaşlar görevi bittikten sonra ortadan kaldırılacak. Neden? Çünkü bir sonraki şey için, uyartının gelmesi için tekrar ortamın düzelmesi gerekiyor. Hatta bu nörotransmitter maddeler biriktiğinde, o arada biriktiğinde bazı sinirsel hastalıklara da neden oluyor. Alzheimer gibi, işte Parkinson gibi. Evet arkadaşlar, sinir sisteminin ilk kısmını bitirdik. Sinir sisteminde işte hücrelerin yapılarını, işleyişlerini gördük. İkinci kısımda ise insanda sinir sistemine bakacağız. İnsanda sinir sistemini ikiye ayıracağız. Merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemini iki kısımda inceleyeceğiz. Beyin, omurilik diyeceğiz. Bunların bölümlerini inceleyeceğiz. Çevresel sinir sistemi ise somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi diye ayırıp bunları inceleyeceğiz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar.